Sektörü ileriye taşımak adına İMEAK Deniz Ticaret Odası tarafından başlatılan Türk Denizcilik Sektörü Envanteri çalışması ile ilgili odanın resmi internet sayfası üzerinden bir anket başlatıldı.
Denizcilik Sektörü Vizyonu 2023 kapsamında Türk denizciliğini küresel ölçekte öne çıkarmak amacıyla İMEAK Deniz Ticaret Odası tarafından 2019 yılında başlatılan denizcilik sektör envanteri çalışmaları devam ediyor. Denizcilik sektörünün temel verileri ve büyüklüğü hakkında ihtiyaç duyulan envanterle ilgili İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın resmi internet sayfası üzerinden bir anket başlatıldı. Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran da konuyla ilgili yazılı bir açıklama yaparak sektöre çağrıda bulundu. Türk denizciliğini küresel ölçekte öne çıkarmak amacıyla yol haritası belirleme hedefinde olduklarını yazısında dile getiren Başkan Tamer Kıran, denizcilik sektör envanteri çalışması projemizle ilgili olarak anketleri cevaplayarak projeye katılım sağlamanız çok önem arz etmektedir. Anket çalışmalarına katılıp bilgi vermek suretiyle denizcilik sektörümüzün envanteri çalışmasına sahip çıkmanızı bekliyor, sektörümüz adına destek ve yardımlarınızı esirgemeyeceğinizi ümit ediyorum dedi. Sektörün gelişimi adına başlatılan envanterle ilgili ankete ve detaylı bilgiye İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın resmi internet sayfası www.denizticaretodasi.org.tr adresinden ulaşabilirsiniz.